Çikolatalarım, ben geldim. <laughs> Çayımı. Bir dakika, çay molası, çok konuştum. Şimdi başta şöyle bir açıklama yapmak istiyorum. Ben bu videoyu çektim. Bir iki saat önce hatta editliyordum. Ama açı o kadar kötü ki ve üstüne başka bir sivitim vardı. Böyle beş yüz kilo gibi çıkmışım. Yani gerçekten çok abuk abuk yani abuk bir videoydu. Ve hani çok inanılmaz soluk duruyordum. Şu an bir tık daha en azından elim yüzüm düzgün duruyor bakılabilecek halde. Neyse, e, videoyu tekrardan çekme kararı aldım. Böyle inisiyatif kullandım. Çok kötüydü çünkü ben izlemeye tahammül edemedim o tipimi. Biraz en azından elimi yüzümü düzeltip geldim. Bence bugünkü videonun konusu e, şu meslek seçimleri part iki yapalım. Yani hangi işi tercih etmeliyim part iki. Benim seçtiğim meslek dishwasher. Yani ne demek? Bulaşıkçı. Dedim off günüm zaten çok vardı. Zaten ben Temmuz'un birinde gittim. Yani çok geç gittim ciddi anlamda ama Ege Üniversitesi maalesef yani gıcık. Biraz gıcık bir okul. Çok geç bitti. Öyle olunca da ben geç gitmek zorunda kaldım. Neyse. Bir an evvel ikinci işimi bulmak istiyorum falan. Ne yapacağım, ne yapacağım, ne yapacağım. Ondan sonra dedim ki Lani'ye sorayım. Lani benim ilk işimin patronu, işte sahibi olan adam. Adam da demek istemiyorum ama neyse. Neyse ona sordum. Dedim Lani, Lani. Bana dedim bir yardımcı ol. Ben hani iş arayan bildiğin böyle bir arkadaşın falan var mı buraya yakın? O da dedi ki var. Git şu otelle konuş. Dedim tamam olur. Hem otel hem pizzacıydı yani aslında ama işte ben alt katındaki pizzacıda çalışacaktım. Gittim patronla konuştum falan. Patron aşırı tatlı çıktı şansıma. Ee, ve aslında ben bulaşıkçı olarak başlamamıştım. Ben oraya arkadaşlar garson olarak başlamıştım. Ama yaşım yirmi olduğu için ve yirmi bir yaşının altında barda yani hani içki kullanmanız da yasak. İçki satılan bir yerde çalışmanız da yasak oluyor yirmi bir yaşın altındaysanız eğer. Bunu da söyleyeyim, hani ikinci işi ararken ona göre daha dikkatli olun. Benim gibi hayal kırıklığı yaşamayın. Garson olacağım sanarken bir anda ne oldum? Ne oldum? Bulaşıkçı oldum. Elhamdülillah. Çay içeyim, hararet yaptı. Neyse. Ondan sonra ben tabii yani bir tık üzgünlükle beraber dedim neyse hallederim. Çünkü ya üzülmemin sebebi arkadaşlar gocunduğumdan değil tabii ki yani. Ne alaka? Her iş sanki housekeeper çok mu iyi ya da yani ne bileyim bulaşıkçılık koymaz yani, öyle söyleyeyim. Ama bulaşıkçılığı istememe sebeplerimden biri elimde egzama var. Ben uzun yıllar boyunca egzama tedavisi gördüm. Düzeldi. Çok şükür düzeldi. Ben gittim bulaşıkçı oldum. Yani zekaya bak, zekaya. Yani pırıl pırıl maşallah her yerimden zeka pırıltısı akıyor.
İlk başlarda dedim ki bir şey olmaz falan. Ve gerçekten de ee, çalıştığım pizzacıda bu kadar problem yaşamadım arkadaşlar. Benim ilk bulaşıkçı tecrübem, ilk iş tecrübem de zaten Amerika'daydı ama ilk bulaşıkçı tecrübem de işte Lani ile beraberdi. Yani benim housekeeper olarak, ay ayaklarım kıtladı hep. Housekeeper olarak gittiğim yere beni ilk iş günümde dishwasher yaptı adam. Güya sözleşmemize böyle yazıyormuş ki biz üç kız çalışıyorduk orada. Üçümüz de böyle bir şey görmedik sözleşmede. Bu bir. İkincisi sözleşmeye açık baktık. Gene böyle bir şey görmedik. Yalan söyledi ama el mahkum olduğu için bir şey de yapamadık yani. Kafamıza vurdu, ekmeğimizi aldı gibi bir şey yaşandı orada. Ondan sonra arkadaşlar ben orada tabii Lani'nin e, ilk iş gününde beni bulaşıkçı yapmasıyla beraber mutfağa girdim. Baktım arkadaşlar, ya makina yok. Makina yoktu. Ankara'ya ne oluyor böyle bir değişik değişik böyle bir fırtına çıkmalar, bir dikkat çekmeler. Normalde bu İzmir'in hareketleri. Gittiğim yere fırtına getiriyorum maşallah. Bereketimle gittim biraz. Ondan sonra ben de rahat duramıyorum ve sürekli bir hareket etmek istiyorum. <laughs> Ee, ben gittim tabii mutfağa bir girdim. Arkadaşlar mutfakta makine yok. Makine yok. Elini yıkamak zorundasın ve bayağı alçak e, şey yapmışlar hani. E, lavaboyu, lavabo değil. Ya musluğu falan, ay kız ne diyor? Levyeyi falan bayağı aşağıdaydı yani. Hani levye arkadaşlar bir otuzun boyuna falan anca denk gelir yani. Hani o kadar aşağıdaydı ki. Ben tabii ilk üç günde böyle bir şey yaşayınca ve Haziran'ın da sonu yani, hani Temmuz'un başı en dolu olduğu zamanlar o kafenin. Ee, ana baba günüydü. Bir saniye bile elimden eldiveni çıkarıp da temizliği durdurabildiğim olmadı. Ya tek iyi yanı mutfakta çalışmanın arkadaşlar yemeğin bedava olması ciddi anlamda. Milletin yirmi otuz dolar bayıldığı, on dolar bayıldığı yemeği siz e, bulaşıkçı olursanız bedavaya ulaşıyorsunuz ve bu mükemmel bir artı. Çünkü çoğu zaman ben yemek yemeye vakit bulamıyordum. Bir şeyler yemek istiyordum. Hazır olması lazım ama o an. Hani benim yapabilecek vakitim yok. Çok iyi oluyordu iş yerinde yemek yani pizzacıda. Neyse Lani'ni, Lani'yi anlatma sebebim de Lani'deki bulaşık tecrübemi. Çok kötüydü, tekrardan belirteyim. Ee, orada makine yoktu ve ben inanılmaz zorlandım ve çok kötüydü. Gerçekten çok kötüydü. Ama e, pizzacıda yani ikinci çalıştığım iş yerimde bak oraya mı bakacağım buraya mı bakacağım şaşırdım, şaşı gibi oldum. Ama şaşı değilim yani ol, olabilirdim ama e, şaşı değilim şu an, onu söyleyeyim. E, makine olmadığı için inanılmaz zorlandım. Çok zorlandım. O gün gerçekten yani hani yere yatsam yattığım yere beğenirdim. O kadar belim ağrıyordu ki yani ben normalde bel ağrısı öyle çeken bir insan hiç değilim. Yani yıllar boyunca spor yaptım. Hani üç dört yıl e, lisanslı olarak yüzdüm. üç dört yıl gene lisanslı olarak voleybol yaptım. E, fitness yaptım. Yani ben gerçekten belimin bu kadar ağrıdığı başka bir dönem daha görmedim yani hissetmedim böyle bir bel ağrısı. O kadar kötüydü ki yani hani aa, hatırladıkça fena alıyorum. Neyse. E, Dediğim gibi Lani'deki iş yerim bulaşıkçılığım çok kötüydü ve orada başka bir tane work and travel öğrencisi Jamaikalı bir çocuk çalışıyordu. Bir de başka bir kız. Dönmeli olarak haftada üç o, haftada dört o falan çalışıyorlardı. Hayatta çalışmazdım arkadaşlar orada. Yani ne böyle bir patrona tahammül ederdim, hani seçme şansım olsa, ikinci işim olsa, ne buna tahammül ederdim o salak adama. Ne giderdim o işi yapardım orada, yani kazandığım paraya değmiyordu ya. Ciddi anlamda kazandığım paraya değmiyordu arkadaşlar. Çünkü o, o bel ağrısı yani kafana bir güzel vuruyordu yani böyle. Düm tek tek oluyordun. Yıl olmuş iki bin yirmi üç, hala da parasına kıyıp da makine alamıyor. Adi herif ya, vallahi hiç sevmiyorum. Çayımı içeceğim, gene hararet yaptım. Bakın bu arada sivitimi göstermeyi unutmuşum. Gene bunu da indirimden aldım. <laughs> Plant bir indiriminden. Arkadaşlar ben durup durup indirimden bir şeyler yakalıyorum bu arada. Bunu da storylerimde paylaşıyorum. Onun için beni takip etmeyi unutmayın Instagram'da. Bütün yani utanmasam takipçilerimin gardırobunu tek tek ben düzeceğim. O evredeyiz şu an yani. Neyse. Ee, pizzacıda ama e, ben bulaşıkçıyken inanılmaz rahattım arkadaşlar. O kadar rahattım ki çalışanlar bana sinir oluyordu. Çalışan sadece şeyler. E, mutfakta çalışan şu aşçı yamağı ve aşçı. O kadar gıcık oluyordu ki bana. Çünkü oturuyordum. İşimi yapıyordum ve oturuyordum. Ben iş biriktirmeyi sevmem. Hemen yıkıyordum, yıkıyordum, koyuyordum her şeyi. Sonra makineye çalışıyorum. Full oturuyordum. Full oturuyordum. Çünkü benim e, iş kısmımda ben bulaşıkçıyım abi. Bana bulaşığı getirirse ben bulaşığı yıkarım. Ben ne garsonum ne aşçı yamağım. Hiçbir şey değilim. Bulaşığınızı yıkarsınız ve başka yapacak bir şeyiniz yoksa da, bulaşığınız yoksa da oturabilirsiniz. Bu sizin hakkınız. Patron falan hiçbir şey demiyordu. Bunlar bana bileniyordu. Kudur. Sen alıyorsun, aşçı başı alıyor yirmi dolar artı haftada elli saat falan rahat çalışıyor. Parayı bir güzel elinde hoplatıyor yani. Diğer çocuk haftada gene o da bir kırk saat, kırk beş
Var ya, kendi kafamdan yeni deyimler, atasözleri sallıyorum vallahi ama.
saat falan çalışıyor. Geliyor haft-, e, saatlik ücret olarak on beş dolar alıyor. Cümle kuramıyorum sinirden. Hafta saatlik ücreti olarak on beş dolar alıyor. Ben on üç dolar alıyorum. Haftada otuz beş kırk saat aralığında çalışıyorum ki kırkı bulmuyordu. Bir iki kere sadece otuz dokuz otuz yediyi gördü. Onun dışında otuz otuz beş saat aralığında çalışıyordum. Ve on üç dolar kazanıyorum. Yani ikimizin yük yoğunluğunun aynı olmaması çok normal. Yani öyle olacak tabii ki. Sen haftada benden iki yüz üç yüz dolar fazla kazanıp benim senden daha fazla iş yapmamı bekleyemezsin yani. Neyse ben işte işimi yapıyorum, oturuyorum böyle, yani çalışma saati atıyorum yedi saatse altı saatse ben onun rahat böyle toplasak oturma saati olarak iki üç saati oturarak geçiyordu. İnanılmaz rahattım bu arada, çok rahattım. Sürekli zaten o pizzacıda çalışan o çocuk sürekli alttan alttan laf atıyordu. İşte festival günlerinde. İşte Aybike çok şanslı değil mi falan yapıyordu pizza şefine.
İşte çünkü hep oturuyor falan. Ben e, bir gün bir de arkadaşlar pizza makinesini kırdım. Hani ben e, baktım artık gerçekten bulaşık yok doğru düzgün ve yardımcı olmak istedim onlara. Aşçı yamaklığına geçtim bildiğiniz. Atıştırmalıkları, pizza kontrollerini, pizzalarının çıkarılıp makineden işte kutulara konulmasını ya da servis edilmesini, her şeyle ben ilgilenmeye başladım. Bakın hem bulaşıkçı hem aşçı yamağı oldum. Ama çocuk o şeyle beni daha çok sevdi ve ona yemek yaptırabiliyordum. <laughs> O yönden iyiydi ama yani fazladan çalışıyordum. Zorunda da değildim. Sadece patronu seviyordum gerçekten. O iş yeri sahibini seviyordum. Adam da sıkışıktı, onun için yani kıyamayıp böyle bir yardım etmiştim. Ne geliyorsa iyiliğimizden geliyor zaten. Bir gün pizza makinesinden arkadaşlar pizzayı çıkarırken. Ya ben lahmacuncu abi miyim? Ben nereden bileceğim o hemen o ne şu pizza tepsisi gibi bir şey, tepsi değil asla, öyle bir kelime değil de. Oklava hiç değil, ne alakasız. Hani alıyorsunuz ya böyle atıyorsunuz, sonra pizzayı üst içine tam oturuyor. Geri çekiyorsunuz şöyle yuvarlak değil, karemsi bir şey şöyle. Sopası uzun falan. Anladınız, ben buraya fotoğrafını koyarım. İsmini de unutmam. Her videoda farklı bir şeyin ismini unutuyorum. İnanılmaz yani, çok iyi. Pizzayı oradan çıkarmaya çalışırken yanlışlıkla o sopayı orada unut. O sopa aşağıya yavaşça insin. Saplansın bildiğiniz makineye. Makine ilerlesin ilerlesin. Ben tabii korkudan çığlık atıyorum. Bana yardım et çabuk, ben bir şeyler yaptım diye. Sonra pizza şefi geldi, yardımcı oldu. Dedi bu ilk defa olmadı dedi. Hani senin hatan değil, yapacak bir şey yok. Diğer o on sekiz on dokuz yaşındaki olan genç bana bağırıyor. İşte böyle bana önüme o şeyi fırlattı. O sopalı olan şeyin diğerini fırlattı bana. Bana dedim kafama değil, kafama fırlatsa onu alıp kafasını orada vallahi öldüresiye döverim. Benim ciddetimi getirmeyin. Ee, aldı önüme doğru attı. İşte ne yapıyorsun ya, işte bunun ne kadar pahalı olduğunu biliyor musun falan filan. Bana bağırıyor çağırıyor pizzacının ortasında. Ben de döndüm dedim ki tamam dedim, bilerek yapmadım zaten dedim. Bilerek mi kırdım sanki makineyi falan dedim. Bilerek mi bozdum dedim, pardon. Bilerek mi bozdum makineyi falan diye ben de bağırmaya başladım. Sonra şey diye bağırmaya başladım. O kadar sinirlendim ki nankör yani. Yani ilk defa bir hatam olmuş üç buçuk ay boyunca, anladın mı? Ve o para onun cebinden çıkmayacak. Sana ne? Geldi bana işte bas bas bağırıyor işte. E, ne yapıyorsun sen, bu böyle mi yapılır? Ben de döndüm ona bağırmaya başladım. Ben dedim bulaşıkçıyım. Ben dedim senin niye iş, işini yapıyorum o zaman dedim. Umurumda bile değilsen o zaman kalk kendi işini kendin yap dedim. Böyle gösterdim, aynen şöyle yaptım. Kendi işini kendin yapabilirsin dedim. Elin ayağın var değil mi falan yaptım böyle. Ondan sonra sen çok beceriklisin ya dedim. Çok yeteneklisin ya dedim. Bütün işlere kendin koştur dedim. Senin işini ben yapmak zorunda değilim dedim. Ben dedim bulaşığımı yıkarım otururum dedim. Kendi paramda dedim ne kadar kazanırsam kazanayım, az da olsa çok da olsa hani kazanırım otururum dedim. Yani ben senin işini yapmak zorunda değilim dedim.
Ondan sonra tabii o bir kudurdu. Sonra pizza şefi geldi tabii, işte mutfak şefi. İşte diyor sen ona boş ver işte hani boş ver onu duymazdan gel falan yapıyor. Güya balans kuruyor arada. Hani güya o dengeyi o kuruyor ama yalancı. Onlar dışarı tüttürmeye gittiğinde benim dedikodumu otura otura yapıyorlar. Ya da oturuyorlar dışarıda tüttürüyorlar iki saat müşteri yokken. Ama ben e, onlar oturabiliyor yani. Ama ben müşteri yok değil hani ben tabakları kirli her şeyi bitirmeme rağmen oturduğumda bu mu suç oluyor yani? Bunun için de kızıyorlardı. Bir keresinde hatta ben e, mutfak şefiyle işte e, herkesin saatini geriye çekmiş. Demişti ki mesela öğlen ikide gelin, dörtte değil. Size ihtiyacım var falan. Ben demiştim ki hani ben de ikide geleyim mi falan demiştim. Bana demişti ki e, yok sen ikide gelmene gerek yok. Sürekli telefonla oynuyorsun zaten, sıkılıyorsun falan demişti. Ben de demiştim ki dönüp evet çok haklısın, çok sıkılıyorum, hiç işlek bir yer değil demiştim hani. Çok tenha demiştim, çok sessiz sakin demiştim. Salak. Salak ya. Herkes kendine orada pizza şefi, bana mübarek doktor orada. Sanki öyle bir triplerde ki ya. Kudurursunuz yani sinirden. Tabii ben de gerekli cevabı verdim. Orada yani hani kavgaya, it dalaşına sakın girmeyin. Yani seviyelerine düşmeyin. Sadece aranıza mesafe koyun arkadaşlar. Yani hani size bir şey dendiğinde onun cevabını vermeyi bilmezseniz, veremezseniz sizin üstünüze çok daha fazla gelirler. Onun için tavrınızı kesin koyun. Hani işine oturduğu yerden size laf sallayamasınlar yani. Siz de işinize gelip giderken polemik içinde olmamış olursunuz. Çok daha konforlu olur yani. Ee, onun dışında tip olayına gelecek olursak. Tip olayı da şöyleydi. Bizim çok işlek bir mekan olmadığı için haftada bir ya da iki haftada bir işte on on beş dolar arası kazanıyorduk. Çok az kazanıyorduk. Yani on on beş dolar ne? Ben
Ya şöyle bir düşününce on on beş para birimi olarak düşünün. Yemin ederim bir aylıkken yani bayramlarda daha iyi harçlık alıyorumdur.
housekeeping'den, housekeeper'ken yani hani günde on beş yirmi dolar en az buluyordum. Her gün olmasa bile yani bulduğumda yirmi otuz dolara kadar buluyordum yani ama. Hiç bulamadım da oluyordu, o ayrı ama yani haftaya vuracak olursak beş katı kazanıyordum yani bahşiş olarak. Tabii bu biraz sinir bozucu ama işlek bir yere giderseniz çok daha rahat olur. Bu ciddi anlamda deli gibi bahşiş alırsınız. Yani ben dondurmacıdan aldığım bahşiş benim ilk işimde çalışıp bahşişimi topladığım yani beş güne tekabül ediyordu dondurmacıdaki iki günüm yani, öyle düşünün. Neyse. Ee, onun dışında bahşiş böyleydi. Yemeğiniz bu arada mutfak çalışanı olduğunuz için bedava oluyor. Yemeğinizi yaptırabiliyorsunuz oradaki çalışan arkadaşlarınıza ve onlar da hani yapıyor. Ya seve seve ya söve söve yapıyorlar yani. Size bedava. E, bazı iş yerlerinde ama e, çalışan indirimli yapılıyormuş galiba. Olsun gene yani bir indiriminiz oluyor. Milletin yirmi otuz dolar verdiği yemeğe siz hani beş on dolar verirsiniz. Ama benim gene tavsiye ettiğim kendi yemeğinizi, sandviçinizi evden yapıp getirmeniz. Eğer sadece indiriminiz varsa, bedava verilmiyorsa yemek. Çünkü yani her gün on dolar on dolar, ayda üç yüz dolar çöp yani, hani bir anlamı yok. Ee, Bahşiş olayını söyledim. Çalışma şartlarını söyledim. Dediğim gibi pizzacı da makinayla olduğu için ve çok aşırı işlek bir yer olmadığı için e, hiç zorlanmıyordum. Ama işlek bir yer bile olsa makine olduğu için hiç zorlanmıyordum. Sadece ağır eşyaları kaldır indir, o beni biraz yoruyordu kalabalık günlerde. Ee, önerir miyim? Öneririm. Sadece el hassasiyeti çok fazla olmayan arkadaşlarımız tercih ederse, çikolatalarını tercih ederse daha iyi olur. Çünkü ben gerçekten ellerim kanıyordu artık yani hani ellerimin acısını, hani derim o kadar yarık yarık olmuştu ki acısından ben artık hani en ufak bir suya, en ufak bir nemli hale gelemiyordu elim yani çok çok kötü durumdaydı. Yani hatırlayınca gözüm doluyor cidden, hiç iyi hatırlamıyorum yani. Ee, onun dışında aldığım ücret on üç dolardı bulaşıkçıyken. Bulaşıkçıyken genelde bu arada iyi ücret alıyorsunuz. Çok fazla insan tercih etmediği için ve işlek yerlerde çok daha iyi bahşişler alıyorsunuz. Ben tercih eder miyim? El hassasiyetim, el hassasiyetim belki bu kadar olmasa çok daha rahat tercih ederdim. Ama gene gitsem gene tercih eder miyim? Ederim. Dayanıyorsunuz arkadaşlar. Yani o kadar asla şu mesleği yapmayın, asla bu mesleği yapmayın denildiği gibi hiçbir meslek yok bence yani. Hani, e, önyargılı olmamanızda fayda var. Çünkü gerçekten hani bu dediğim işlerden hem uzun süreler, uzun saatler çalışabiliyorsunuz haftalık saate vurulduğunda. Hem de yani kafanız rahat oluyor. Bir tane işiniz oluyor. elli tane aşçı yamağı gibi işe koşturmuyorsunuz. Ben hani son bir buçuk ayımda aşçı yamağı oldum ve gerçekten çok yorucuydu yani. Sürekli koşuyordum ve hiç oturamıyordum. Hiç iyi değil. Onun için bulaşıkçılık çok daha mantıklı. Çay molası. Bunu da bu arada indirimden aldım. Madame Coco'dan. Dörtlü set halinde. yüz yirmi liraydı. altmış liraya mı? kırk sekiz liraya mı ne aldım? Kafa yedim indirimle. Neyse bunu <laughs> sonra tekrar özel konuşuruz arkadaşlar. Dedikodu videosu çekeceğim bir tane de. Ee, şimdilik bu kadardı. Unuttuğum bir detay yok diye düşünüyorum herhalde. Ee, ücreti söyledim, bahşiş olayını söyledim, çalışma saati aşağı yukarı onu söyledim. Ee, evet bu kadar galiba. Dediğim gibi bence bu mesleği de tercih edebilirsiniz. El hassasiyetiniz yoksa özellikle bence tercih edilebilecek bir meslek. Yemek bedava, bahşiş de alıyorsunuz. Bizim hani benim diğer e, restoranlarda, kafelerde çalışan arkadaşlarım deli gibi bahşiş alıyordu. Hani sağ bulaşıkçı olmalarına rağmen sadece ben o kadar alamıyordum. Ben de işlek bir yer olmadığı için, ama önemli değil, daha az çalışıyordum. Onlar daha çok yorulurken ben daha az yoruluyordum. Çünkü üç işte çalışıyorum zaten, hani en azından bulaşıkçıda yorulmayayım diyordum. O yönden iyi. Bahşiş alırsınız. Mutfak yemeğiniz, hani mutfaktan yemeğiniz bedavaya denk gelir. Ee, makinalıysa hiç öyle çok kasmamış olursunuz.
Yani benim tercih edeceğim bir meslek olurdu. Size de önerebileceğim bir meslek aynı zamanda. Ee, bu videoluk bu kadar. Bir sonraki video belki alışverişlerimi hangi uygulamalardan yapıyordum, o olabilir. Ondan sonraki videoda gene hangi meslekleri tercih edebilirim video serimin üçüncü videosunu da çekebilirim. Bilmiyorum, şu anlık hangi video daha önce gelsin istiyorsanız onu yorumlara yazabilirseniz çok daha iyi olur. Çünkü onu editleyip yüklemiş olurum cuma günü. Bir pazartesi bir cuma günü aktif olarak hala da video yüklemeye çalışıyorum. Şu son bir, bir haftadır mı iki haftadır mı ne zaten buraya geri döndüm. Öyle tempoyu devam ettireceğim yani. Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. <laughs> Gebertirim. Instagram'dan takip edin. Kendinize gelin. Kendinize gelin. Instagram hesabım kullanıcı adım da Aybike Kılınç. Teşekkürler. Aşağı yorumlara yazacağım zaten. Esen kalın.